Telefonla devam edelim. İzleyicimizin sorusu varmış. Bekletmeyelim.
İyi günler Müslüm Bey.
Teşekkürler. Buyurun Hatice Hanım.
Hocam ellerinden öpüyorum, saygılar sunuyorum.
Estağfurullah efendim.
Buyurun.
Hocam benim engel kızım var, otizm ve mental bozukluk hastalığı. Namaz kılarken kriz geçiriyor bazı zamanlar. Onu bozmak zorunda kalıyorum. Tek ben bakıyorum evde.
Hı hı.
Ama vakit kaldıysa sünnetiyle kılıyorum. Kalmadıysa yatsı namazından sonra farzlıyorum. Bu kabul olur mu?
Kaç yaşında yavrunuz?
24 yaşında.
24 yaşında. Siz namaz kılarken bazen kriz geçiriyor diyorsunuz, öyle mi?
Evet, evet.
Namazı bozmak zorunda kalıyorsunuz haliyle.
Evet, evet doğru.
Dolayısıyla acaba yani doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum, ibadetlerim noktasında şüphelerim var diyorsunuz.
Evet, yatsı namazından sonra farzlıyorum ama vakit kalırsa, mesela yetiştirebiliyorsam sünnetiyle bir kılıyorum namazı.
Anladığım kadarıyla böyle durumlarda namaz bozulur mu diye soruyor izleyicimiz.
Evet, evet.
Evet. Başka sorunuz var mı?
Evet hocam, bir de ben de 18 yaşına kaçarak evlendim. Rahmetli babam bana o zaman benle gördüğün günle kal diye bana beddua etti.
Ne diye kal diye dua etti?
Beddua etti. Benimle gördüğün günle kal.
Beddua etti. Babanız beddua etti. Kaçarak evlendiğiniz için.
Evet, beddua etti.
Evet.
Evet, kaçarak evlendiğim için. Kayınpederimde 8 yıl beraber yaşadık. Ondan sonra eşimle beraber ayrı eve çıkıyorum diye torunlarından ayrılmak istemiyordu. O da aynı şekilde bana beddua etti. Benimle gördüğün günle kalın dedi. Ve şu anda ben 38 senelik evliyim ve iki akan bir araya gelmiyor. Bunun için ne yapabilirim hocama soruyorum. Saygılar, ellerinden öpüyorum.
Teşekkür ediyoruz. İki soru var hocam. Buyurun.
Efendim yaptığı doğrudur. Yani kızı hastadır, namaz kılarken kriz geçiriyor.
Evet.
Ben namaz kılıyorum, senin canın çıksın, yok. Biz camide namaz kılıyorduk. Diyelim ki yanımdaki adam herhalde kalp krizi birden düşüverdi. Ben şimdi de devam edeyim mi? Yok, namazı bozayım, derhal müdahale edeyim. O kişiye derhal hastaneye mi kaldıracağım? Kalp masajımı yapacağım. Yapan kişiyi mi bulacağım? Ne yapacaksam namazı bozmalıyım, derhal o işe müdahil olmalıyım.
Hanımefendi doğru yapıyor.
Hanımefendi doğrusunu yapıyor. Evet. İkinci hususa gelince, tabii bir kere hayatta bir yanlış yapılmış. Yani telli duvaklı, ana babanın rızası ile evlenmek dururken kaçma işi yanlıştır. Ama babanın, ananın da bunu artık kıyamete kadar kin tutmasının, nefret tutmasının, bu yanlışı doğruya çevirmenin yollarını aramalılar. Yani Değil mi ki sen kaçtın gittin, ben reddediyorum, senin gibi evladım yok. Ya Allah affediyor ya, sana ne oldu kardeşim ya? Hep yavrumuz, evladımız bir yanlış yaptı. Bu yanlışından durmadan kıyamete kadar gidelim mi? Yani kızımız özür dilemeli, af dilemeli, elini öpmeli, babasının duasını almalı ama baba da bu kadar ısrarcı olmamalı. Evladındır ya. Allah affediyor. Sana ne oldu yani?
Evet.
Ha.
Hocam iki yakan bir araya gelmiyor diyor izleyicimiz. Yani 37 yıldır bu beddualar sebebiyle olabilir mi hocam?
Baba bedduasından, ana baba bedduasından korkmak lazım.
Tutar mı bu beddualar?
Tabii ana baba da umuyor ki ya biz dünyaya getirdik, bin bir zahmetine katlandık. Bu bizi dinlesin, bize itaatkar olsun. Böylece evlat haksızlık etmiş oluyor. Selasü davatün müstecabatin la şekke fihinne. Üç dua var ki onda şüphe yoktur. Bir, mazlumun duası, zulme uğramış, haksızlığa maruz kalmış kişinin duası. İki, ana babanın duası. Üç, misafirin duası. Milletimiz o yüzden misafirperver olmuş, misafirin duasını alalım diye. Hulasa ana baba da burada hani gönül umduğuna küser derler. Evladından vefa umuyor, sadakat umuyor. Onu göremeyince beddua ediyor ama bundan dönmeli, tevbe etmeli, affetmeli yani.
Evet, etmesin, etmesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.